Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Bugün Forza Horizon üçte yepyeni bir şey yapacağız arkadaşlar. Online takılacağız. Yani bunların bir online, ya burada da tabii ki adamlar burada geçiyor ama online free roam'u hiç ama hiç girip görmedim. İlk sefer sizlerle beraber deneyeceğiz. Bakalım girebilecek miyiz? O da bilmiyorum artık. Deneyeceğiz. Hep beraber deneyeceğiz. Bakalım oluyor mu olmuyor mu? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dedikten sonra tabii ki oyunun en hızlı arabalarından bir tanesi, en pahalı arabalarından bir tanesi karşınızda arkadaşlar. Bugatti Veyron Super Sport arkadaşlar. Evet, yeni bir e, boyaladık arabayı, çılaladık, bir şeyler yaptık arkadaşlar, değiştirdik. Şimdi bundan online'a gideceğiz. Hadi bakalım. Şimdi online abi şöyle sosyale girdim, bak burada online free roam yazıyor. Basıyorum. Finding, finding a online free roam session diyor. Hadi bakalım. Bekleyelim bakalım neler olacak arkadaşlar. Biz de arabaya kontrol edelim o zamana kadar. Bundan güzel bir yarış olur. Aa, yağmur yağıyor herhalde büyük ihtimal. Aa, buldu. Alert diyor. on üç saniye sonra gir abi. Joining session diyor. Bekleyelim bakalım ne olacak arkadaşlar. Aa, welcome to online free. Bak ilk sefer girdiğim için. Evet. Adamlar geldi bir sürü. Joining session diyor. Hadi bakalım. Yarışa gidiyoruz abi herhalde büyük ihtimal. Dışına çıkayım da. yedi kişi var şu an, sekiz kişi oldu.
Turn around when it is safe to do so.
Beni bir yere götürüyor. Ha, şuraya gidiyoruz. Şurada toplantı var. Okey okey okey. Burada bir şey. Group destination diyor. Hepimiz oraya geleceğiz herhalde şu an. Herkes oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Gideriz hadi, bas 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 bas.
Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Oo! Her şeyi kırdım. Bak hepsi geliyor buraya. Geldim abi. Selamünaleyküm. Start. Evet arkadaşlar, geliyoruz şu an herhalde. Evet. Yarışacak mıyız? Herkes en hızlı arabasını mı test edecek bilmiyorum ama. Foot down to Hasney Venom diyor. Ulan ben Venom'a mı bastım bunun yanına? Beat the speed target diyor. Aa, hepsi burada.
Beat the speed target diyor. Hadi bakalım. Oha oğlum. sekiz yüz dört kilometre yapmış bizi biri. Lan oğlum biz dört yüze çıkamıyoruz. Adam sekiz yüzü nasıl yaptın lan sen? Oha! Yukarıya bak. Combined target diyor sekiz yüz dört. You hit sekiz yüz altı kilometre. He, beraber mi oluyor bu? Vallahi bir şey anlamadım ha. Yemin ederim bir şey anlamadım ha. Tamam, okey, yes, thank you very much. Bu muydu? Evet, değişik bir şey abi. Hep beraber görüyoruz zaten. Şimdi çıkıyoruz, bakalım ne olacak. Orada bir şey yaptık herhalde. Ee, rekor kırmaya çalıştık. dört herhalde toplam. Hani o arkamda da araba vardı. Ee, nereye gidiyoruz şimdi? Bu muydu? Completed diyor. E. Oğlum araba burada burada. Beni, beni konuşturmayın vallahi bak. Yarış yapmaya çalışıyor.
Turn around when it is safe to do so.
Turn around, ben nereye gidiyorsun? Group destination geldik ya işte oğlum. Başka yok mu?
In one hundred meters, you will arrive at your destination.
Ha bak, is setting up a event diyor. Hadi yap bakayım. Join the event ha. Okey. Oo, yarışacağız tamam. Drag strip tamam abi. Enter race. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. O hızlı araba almam lazım. Şu hızlı, o en hızlı arabamı almam lazım burada. Bu rekor kırdığımız araba abi. dört yüz kırk iki mi kırk üç yapmıştık. Bakalım ne olacak. Starting up event diyor. Hadi bakalım. Drag dediğine göre düz bir yarış arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arabayla da feci mahvederiz ha. Yemin ederim. Hadi bakalım abi. Setting up event diyor. Bakalım ne olacak. Bekle bekle bekle. Herhalde öbür arkadaşlar da toplanıyor şu an. Evet, bir şeyler oluyor. Drag strip. Okey. Düz bir yarış mı yapacağız abi? Sizin hepinizi mahvederim. Abi bendeki araba sizi yer yer. dört tamam. Başlat. Yes. Oo bak bak ben dokuz yüz altmış üçteyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım. Yerim sizi yavrum. Bak geliyorum geliyorum şimdi bekle. Oha bunlar da hızlı. Oha. <laughs> Oha lan. Oğlum siz o hızı nereden aldınız lan?
Sonuncu olmayın bari. Yes. Vay ulan. Adamlar harbiden hızlıymış. Üçüncü oldum. İlk araba neydi? Dart Hemi. Ulan altmış sekizden araba. Vay ulan şuna bak, yemin ediyorum. Kaz- Üçüncü olduk lan, rezil rezillik rezillik. Rezillik, araba değiştirmem lazım. Vay ulan. Tüh. Adamları ben geçerim zannettim de daha az arabalar varmış abi. Bugatti'yi mi alsaydım ki ya? Bugatti'yi alayım mı? Yine yarışacağım lan. Yap hadi, yine yap yarışı. Bugatti ile yarışmak istiyorum abi.
Turn around when it is safe to do so.
Event completed diyor. Abi bir tane daha yapın aynısından hadi. Vay be. Yes, katılmak istiyorum. Adam yine yaptı. Yine aynısını yaptı. Bu sefer var ya, Bugatti'mi alacağım abi, dur. Bu değil, bu arabayı istemiyorum ya. He, bu zaman yine Venom'u yapmış. Tamam, okey. Bu sefer de Venom'u yapalım. Rekor kıralım abi, hadi bismillah. Rekorumuz herhalde şu an sekiz yüz altı yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşla beraber şu an şununla beraber rekor kırmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Beat the speed target diyor. Abi. Gitmiyordu ki araba. Hadi yavrum. Hadi dört yüz yap bari. Bari dört yüz yap hadi. üç yüz doksan dokuz. Aa, beş kilometre daha olsaymış yapıyormuşuz abi. Bu olmadı be. Tüh, şansa bak. üç, beş kilometre altta olduğu için abi kazanamadık ya. Şansa bak, yemin ediyorum. Çok da güzel yaklaşmıştı. Son bir yarış. Abi yarışıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Şimdi yarışıyor musunuz? <laughs> Manyak manyak hareketler yapmayın lan. on iki kişi varmış şu an burada. Rekoru aslında bundan kırabilirim ha. Hadi lan biriniz bir yarış kurun lan hadi. Ay ben bundan dört yüz yapan adamım. Ama kaybettim lan. Nasıl oluyor o iş ya? Bak abi dört yüz kaçlara geldik yemin ediyorum bak. New personal best diyor. Of of of.
Wow! If we could give you more than three stars, boss, we would.
What the fuck?
Mahvettim lan arabayı. <laughs> Arabaya bak lan abi, Allah'ını seversen. Buna rekor kırabilirim bunları. Bas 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 bas. Oha gördün, üstümden geçti. Hadi yavrum hadi. Yapma yapma yapma. Hah. Geliyorum. dört yüz. Hadi. dört yüz yirmi. <laughs> Woohoo! Güm. Of lan çok pis girdim ha. Abi biriniz event yapın lan. Ben mi yapayım? Ee, setup'a event yok mu? Player e, settings, Horizon Group tamam. Ee, manage group yok abi, böyle değil. Players in sessions o da değil abi. Adamların level'lerine bak lan. Oha dört yüz doksan altıncı level. Ee, exit değil abi. Ee, nasıl yapabiliyorum abi? Ee, yapılmıyor. O Wheelspin üç tane. Hadi lan. Güzel, para ver, para ver, para. Araba istemiyorum, para ver. otuz, dur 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 dur. Yes. altmış, altmış yapıştır. Devam et. Yok abi bu arabayı da istemiyorum. Land Rover. Gerçek hayatta istiyorum ama bu oyunda istemiyorum. Para ver. Allah belanı versin. Altta yetmiş beş vardı lan. Son hadi. Bu arabayı hiç istemiyorum. Hadi yavrum. Toyota Supra gelseydi daha iyiydi abi ya. Neyse on dört bin de buradan geldi. Onları kullanmış olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki online bölümüne görüşürüz arkadaşlar. İlhan Kaçar. Bay bay.